Tarihin, nehirlerin ve huzurun şehri Edirne. Şehirde canlı, hareketli ve bir o kadar da huzur dolu bir gün başlıyor. Hem Yunanistan hem Bulgaristan'a komşu olan Edirne, Türkiye'yi Avrupa'ya bağlayan karayolu üzerinde bulunuyor. Meriç, Tunca ve Arda nehirlerinin buluştuğu düzlükte kurulmuş olan şehrin tarihi milattan öncesine dayanıyor. Trakların, Perslerin, Makedonların, Romalıların, Bizans'ın ve Bulgarların yönetiminden sonra Osmanlı İmparatorluğu'na katılan Edirne, doksan iki yıl bu devlete başkentlik yaptı. Bütün bu tarihi şehrin her yanında görmek mümkün. Anadolu ile Avrupa arasındaki köprü konumu Edirne'nin zengin bir kültüre sahip olmasını sağlıyor. Yaklaşık yüz altmış beş bin nüfusa sahip, sessiz ve kendi halinde. Tam bir öğrenci şehri olarak nitelenen Edirne, yaz kış yerli ve yabancı ziyaretçileri ağırlıyor. Sabah saatlerinde şehrin merkezinde ilk açılan yerlerden biri Kadınlar Emek Pazarı. Her yeri sanat eserleriyle dolu olan bu şehirde el emeği hala geçerli bir uğraş. Bu pazar, çeşitli el işlerinin satıldığı bir alan olarak kadınların yaratıcılıklarını sergiledikleri bir mecra konumunda.
on sene oldu yani biz buradayız. Açıldığından beri buradayım yani. Üçüncü haftası geldim, devam ediyorum. Evimize de katkı oluyor tabii. Evde de bahçe işlerinle uğraşıyorum. Onları toplayıp satıyorum. Burada da hem el işi hem bahçe işleri, yeşillik.
Tarihin ve doğanın iç içe olduğu bir bölge olan Edirne'de görülmesi gereken yerlerden biri nehirleri. Meriç, Balkanların en büyük nehirlerinden biri. Türkiye'nin ise onuncu büyük nehri. Bulgaristan'dan doğup Ege Denizi'ne dökülen dört yüz seksen metre uzunluğundaki bu akarsu, Edirne'de Arda ve Tunca nehirleriyle birleşiyor. Edirne Karaağaç yolunda Meriç Nehri üzerinde bin sekiz yüz kırk ikide yapılan Meriç yani Mecidiye Köprüsü iki yüz altmış üç metre uzunluğunda. Padişahın güneşin doğuşu ve batışını köprünün ortasındaki mermer yazıtlı köşkten seyrettiği söyleniyor. on altıncı yüzyıla kadar kentin içme suyunu karşılayan Tunca Nehri ise bölgeye güzellik katan akarsulardan ikincisi. Tunca Nehri üzerinde de bin altı yüz on üç yılında inşası tamamlanan bir köprü bulunuyor. Üzerindeki parke granit taşlar orijinal halini koruyor, yaya ve araç trafiğinin akmasını sağlıyor. Bir gün geçirmek için Edirne'ye gelenlerin görmeden, dolaşmadan gitmeyecekleri bir mekan. Selimiye Camii. Osmanlı Padişahı ikinci Selim'in Mimar Sinan'a yaptırdığı bu cami için Mimar Sinan, ustalık eserim demiştir. Osmanlı mimarisinin en önemli yapıtlarından biri olan Selimiye, bin beş yüz yetmiş beş yılında ibadete açılmış. Ve o günden bugüne binlerce ziyaretçiyi ağırlıyor.
iki bin on bir yılında külliyesiyle birlikte UNESCO Dünya Mirası olarak tescil edilen bu eser ihtişamıyla şehrin hemen hemen her yerinden görülebiliyor. Edirne'ye gelip de badem ezmesi almadan ve yemeden dönmek eksiklik olur. Bir zamanlar bu bölgede yetişen badem ağaçları sayesinde kültürümüze girmiş olan badem ezmesi nesillerdir burada yapılıyor. Bunun yanı sıra bol bademli, pudra şekerli, ağızda dağılan kavala kurabiyesi de Edirne'de bir gün geçirenlerin yemeden gitmedikleri lezzetlerden biri.
Şu an e, turistik şekerleme işleriyle meşgulüz. Ustalarımız tabii ki üç nesil öncedir bu işlere bin dokuz yüzlü yılların başlarında başlamışlar. Bu iş Edirne'de dördüncü nesildir devam etmekte. Bu meslek Musevilerden, daha doğrusu Yahudilerden e, günümüze kadar gelmektedir. O günlerde ustamızı çırak olarak bir Yahudinin yanına veriyorlar. E, askere gidene kadar bu meslekle icra ediyor. Askerden geldikten sonra kendi mesleğine başlıyor. O gündür bugündür e, biz Edirnelilerin elindedir bu e, sektör. Bize söylenen, ustalarımıza söylenen badem ezmesi Edirne'den dünyaya açılım yapmıştır. Yani ilk başlangıç olarak Edirne'de başlanmış ve dünyaya da buradan e, yayıldığı söylenir.
Bu kadar sanat ve tarih dolu Edirne'nin insanları da canlı, huzurlu ve sanatkar. Edirne belki de el işleri ve zanaatların en fazla yaşatılmaya çalışıldığı şehirlerimizden biri.
Osmanlı'dan günümüze gelen bir sanat olarak çok eski. Osmanlı'dan yapılan simsırma olarak Maraş işi, bindallılara, bohçalara, yatak örtülerine. Esas Türkiye'ye Arap Yarımadası'ndan gelen bir iş. Arap Yarımadası'ndan gelen grubun Kahramanmaraş yöresine yerleştiği için o gruba Maraş ismi olarak verilmiş. Oradan Fatih Sultan'a gelin gelen Sıddık Bey'in e, gelin geldiği için kırk deve yüküyle Rumeli'ye işler geliyor. Rumeli'ye o şekilde geliyor işler. Ve burada da simsırma olarak, bindallı olarak çeyizlerde, yastıklarda, yatak örtülerinde, seccadelerde, daha çok gelin kıyafetlerinde görülüyor.
Edirne, Osmanlı minyatürünün şekillendiği yer olarak da biliniyor. Bu işe gönül ve emek veren kişiler bugün bu resim sanatını canlı tutmaya ve şehre gelenlere anlatmaya çalışıyor.
Ben şöyle size Edirne'yi tanımladığım, daha halen daha tasarım halinde gidiyor. Ee, çok az işlemleri kaldı. Bittiği zaman ben size anlatayım onu. Edirne, üç nehrin birleştiği, üç dinin yerleştiği serhat şehir. Ee, biz de üç lale yaptım ben burada çalışmamda. Ortaya Allah, Yahudilerin yıldızı, Hristiyanların hacını koyarak üç dini tek bir dalda, tek bir lalede birleştirdim. Bu da bizim Edirne'miz.
Edirne'de öğle saatleri. Buraya bir gününü geçirmek için gelenlerin bu saatleri iple çekmesi çok normal. Çünkü Edirne'ye gelip de meşhur tava ciğerini yemeden olmaz. Tava ciğeri hazırlanması, pişirilmesi ve servisi ustalık isteyen yöresel bir yemek. Ciğer önce bu yöreye ait buğday ununa bulanıyor. Sonra çok ince, tepsiye benzer alüminyum bir tavada ayçiçek yağında pişiriliyor. Yanına içecek olarak ayran veriliyor. Garnitür olaraksa Edirne Karaağaç'ta yetişen kara ağacı denilen kurutulmuş acı kırmızı biberle birlikte domates servis ediliyor.
Ben burada on beş seneden beri çalışıyorum, ustalık yapıyorum. İşte ciğer doğruyorum. Arkadaş da pişiriyor. Benim işim doğrama ve tabii pişirme de var. Mesela ciğeri alırken özellikle dana ciğeri olması. Dananın haricinde olmuyor. Biz ciğeri aldıktan sonra zarını, sinirini alıyoruz. İnce ince doğradıktan sonra, yıkayıp tuzladıktan sonra pişmeye hazır. İşte dolaba bırakıyor. Dolapta dinlendikten sonra müşteri gelince taze taze mesela pişiriyoruz. İşte servis ediyoruz. Yerli ve yabancı yani hepsi seviyor. Yerli müşterimiz mesela, daimi müşterilerimiz var. Haftada üç defa, dört defa yiyen müşterilerimiz var mesela devamlı. Ciğer bıkkın, yani bıktım diye bir şey yok. Ciğerde bıkkınlık vermiyor.
Osmanlı döneminde siyasi bir merkez olmasının yanı sıra on beşinci yüzyıldan itibaren bir sanat merkezi haline de gelen Edirne, birçok zanaatın ortaya çıktığı yerlerden biri. Bunlardan biri ise Edirnekâri. Günümüzde Edirnekâri, yüzyıllar önceki özelliği korunarak hala aynı titizlik ve güzellikle icra ediliyor.
on dördüncü yüzyıldan itibaren Edirne'de ki sanat dediğimiz Edirnekâri sanatını yapıyoruz. Edirne'nin kuruluşuyla beraber başlayan bir sanat. Onu burada icra ediyoruz arkadaşlarımla beraber. Nasıl başlamış? Esasında başlaması çok ilginç. Niye? Edirne'mizde taş diye bir olay yok. Bütün bizim binalarımız ahşap üstünedir. Ahşap üstüne olduğu için de ahşap işçiliği burada Edirne işi olarak geçtiği için e, bayağı bir ilerleme göstermiş. Edirne evleri ayrı bir ev yapısına sahiptir. Edirne'nin ağaçları ayrı bir ağaç yapısıdır. Balkanlara özgü bir ağaç yapımız vardır. E, ağacın bol olduğu için, ağaçla işçilik çok olduğu için desenleme şekli de buraya özgü bir desenleme şekli ortaya çıkmıştır. Edirnekâri budur. E, ağacın e, işlenmesi, işlendikten sonra da boyanması. Yani Edirnekâri sadece bir boyama tekniği değildir. Edirnekâri sıfırdan başlayan ağacın hikayesidir. İlk önce sandığımızın Modelini çıkartıyoruz. Daha sonra sandığı yapıyoruz. Çünkü bizde motifte simetri kaybı olmaması gerekiyor. E, o yüzden dolayı ilk çalışmamız biz motifi ortaya çıkartıyoruz. Daha sonra da motifin ebatına, simetrisini bozmadan, güzelliğini bozmadan sandığı yapıyoruz.
Edirne'yi şöyle tarif edeyim ben size. Ee, Türkiye'nin bakir kalmış illerinden bir tanesi. Ee, çok şeylere, nasıl söyleyeyim, e, açılıma hazır bir il. Edirne'mizin gezilecek yerlerini gezmenizi, tarihi eserlerini gezmenizi isterim. Tarihi dokusu çok. Edirne'nin en zengin illerinden bir tanesi. Artı Edirne'mizin işte öne çıkan badem ezmesinden sonra tava ciğerimiz. E, onun yanında süpürgemiz, e, mis sabunlarımız, meyve sabunlarımız. Gezilecek tarihi dokudan sonra iki tane nehrimiz, onun görüntüsü, onun vermiş olduğu güzellik ve rahatlık. Yani oralarını gezmenizi ve görmenizi tavsiye ederim. E, hepsi de birbirine yakındır, e, uzak değildir. E, üç saat içerisinde buraları gezip görebilirsiniz.
Edirne'de bir gün geçirmek isteyenler ana caddelerden ayrılıp ara sokaklara girebilir. Bu sokaklarda farklı dönemlerden ve farklı yıllardan kalan tarihi Edirne evleri insanı başka bir boyuta taşıyor. Osmanlı döneminden kalan evlerin çoğu bin dokuz yüzlerin başındaki yangınlarla yok olsa da sonraki dönemde yapılan binalar hala sağlam. Birçoğu yönetim binası ve müze olarak kullanılan bu evlerde yaşayanların sayısı da epey fazla. Misk sabunu, yani kokulu meyve sabunu. Geçmişi bin altı yüzlü yıllara uzanan misk sabununun üretimi uzun yıllar unutulmuş olsa da son yıllarda Edirne'de tekrar canlanmış.
Bu misk sabunu olarak geçiyor. Osmanlı zamanından kalma, on altıncı yüzyıldan kalma bir el sanatı. Daha önce saraylarda kullanılıyormuş. Devlet erkanlarına sunulmak üzere, hediye, hediye edilmek üzere yapılıyormuş. Daha sonra kız çeyizlerinde, hatta bir tek dünyada Edirne'de ve İsrail'de yapılmaktadır. Şimdi biz normal banyo sabunlarının rendelenerek hamur haline getirilmesinden, içine koku katıldıktan sonra hamur haline getiriyoruz. Ondan sonra şeklini verip ve bunun on beş aşaması vardır. O aşamalar tamamlandıktan sonra satışa sunuluyor.
Edirne'deki zengin doğal ve tarihi dokuyu sonuna kadar gezmek ve görmek için bir gün yeterli değil. Ancak artık akşam oluyor. Şehir içinde hareketlilikten yorulanlar nehir kenarında çaylarını içip yemeklerini yiyor. Edirne'de bir gün böyle sona eriyor.